Ekmek ve Gül, Kartal, Karlıktepe sorumlusu Başak Özer'le beraberiz. Hoş geldiniz Başak Hanım.
Hoş bulduk Sibel Hanım.
Ekmek ve Gül dergisi hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Ekmek ve Gül dergisi aslında kadınlara tarihten miras kalan, yıllarca emekçi kadınların karnımızı doyurmak için ekmek, ruhumuzu doyurmak için gül istiyoruz diyen kadınların tarihsel birikimleri sonucu bugüne bize miras bıraktıkları bir slogan. Aynı zamanda Evrensel Gazetesi'nin de ayrı bir eki, kadın dergisi olarak geçiyor ama bundan da daha fazlası. Ekmek ve Gül bugün tüm yaşamın tüm alanlarında kadınların yaşadıkları sıkıntıları, dertleri, problemleri, sorunları yazabildiği, taşıyabildiği, burada tartışma olanakları ve fırsatları bulduğu ve bu basın yayın organıyla da bir araya geldiği bir dergi olarak ben kısaca özetleyebilirim Ekmek ve Gül'ü.
Çalışanları, yazarları sadece kadınlardan mı oluşuyor?
Arkasında kocaman bir dev teknik bir ekip var. Bunun çoğu tabii ki kadın. Ama Ekmek ve Gül'ün yazarları sadece bu teknik ekip değil ki buradaki arkadaşlarımızın emeği çok çok büyüktür. Ekmek ve Gül'ün yazarı bugün karşı komşumuz, şiddet gören karşı komşumuz Fatma teyze. Yarın fabrikada mobbinge maruz kalan Ayşe abla ya da işte ertesi gün cam tavan yüzünden yükselememiş, eşit işe eşit ücret alamamış Aysel Hanım. Ekmek ve Gül'ün yazarları aslında bunlar. Biziz içimizden olan insanlar, içimizden olan kadınlar.
Kadına dair her şey var diyorsunuz.
Tabii ki içeriği çok geniş. Dediğim gibi bahsettiğim sıkıntılar, işte çocukların karnını doyuramayan anneler, biz bugün beslenme çantasına ne koyacağız kaygısı yaşayan anneler, kadınlar, sokaklarda, caddelerde dolaşırken potansiyel bir taciz ihtimaliyle karşılaşma durumu, öte yandan iş yerlerinde, atölyelerde, fabrikalarda ayrımcılıkla karşılaşan kadınların birleştiği, bir araya geldiği ve bunları aslında bunlarla birlikte evrensel de bir diyalog oluşturduğu bir kanal Ekmek ve Gül.
28 Ocak'ta Kartallı Kadınlar Buluşuyor etkinliği düzenliyorsunuz. İçeriği nedir?
Evet. 28 Ocak'ta Afet Bilinci Eğitimi ile biz Kartallı kadınlarla buluşuyoruz. Bahsettiğim gibi bugün kadınların pek çok ihtiyacı var, pek çok problemi var, pek çok sorunu var. Biz 6 Şubat depremiyle bir afet durumunda da kadınların ne gibi sıkıntı ve sorunlarla karşılaşabileceğine de şahit olduk. Özellikle 6 Şubat sonrası Ekmek ve Gül'ün kurmuş olduğu Kız Kardeşlik Köprüsü'yle birlikte biz de Karlıktepe ilçesinde kadınlarla bir araya geldik. Bu köprünün bir parçası olmak için elimizden geleni yaptık. Tüm çevre mahallelerden ve Kartal ilçelerinden topladığımız yardımları buraya, bu bölgeye gönderdik. Bu tablo bize şöyle bir sonuç çıkarttı aslında. Doğal afet gibi bir durumda Afet öncesi bile zaten dezavantajlı olan kadınların doğal afet sonrasında da neler yaşadığını biz o kadar çok şahit olduk ki. Hal böyle olunca bir afet bilinci eğitimi gereği duyduk. Çünkü biz biliyoruz ki bir afet durumunda dahi kadın olmak farklı sorunlar ve farklı çözüm mekanizmaları gerektiren bir durum. Bunun üzerinden ilerleyerek de Kartal Belediyesi'nin kapısını çaldık ve böyle bir eğitim talep ettiğimizi dile getirdik. Onlar da bu duruma sıcak baktılar. Yeterli teknik desteği de sağladılar. 28 Ocak'ta da afet bilinci eğitimiyle kadınlarla bir araya gelmeyi planlıyoruz.
Mekan neresi olacak?
Kartal Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'ndayız.
Toplantı salonunda olacaksınız. Kartal Belediyesi'nin içinde. Peki bu etkinlikte Kartallı Kadınlar diye çağrı yaptığınız etkinliğin ismi?
Ekmek ve Gül okurlarını kapsayan bir durum değil. Tüm kadınları ve toplumun tüm bireylerini kapsayan bir durum. 6 Şubat depremini geride bıraktık, yıl dönümü yaklaştı. Öte yandan uzmanlar televizyonlarda bas bas bağırırken olası İstanbul depremini biz böyle bir afet eğitiminin önemli olduğunu düşünüyoruz ama neden kadınlar, neden Kartallı kadınlar vurgusunu biraz daha açmak istiyorum. Doğal afet gibi, işte savaş gibi durumlarda kadınlar çok çok dezavantajlı konumda oluyorlar. Yani bunlardan biri bakım ve çocuk emeğinin tamamen kadınların üstüne atılmış olması, beslenme, barınma gibi sorunların tamamen kadınların tarafından çözülmesinin beklenmesi. Öte yandan kadınların biyolojik olarak ihtiyaçlarının afet, savaş gibi durumlarda daha bıçak sırtı bir konu olması. Biz 6 Şubat'ta gördük ki kadınlar orada pek çok kadın enfeksiyon durumuyla karşı karşıya kaldı. Emziren anneler pek çok sıkıntı yaşadı. Şimdi kadın olmaktan kaynaklı bir takım sorunlar olduğu için biz bu vurguyu Kartallı kadınlar olarak yapabiliyoruz. Bunun yanı sıra tabii bir afet bilinci eğitimi olduğu için de tüm vatandaşları, tüm Kartal halkına da davet ediyoruz.
Son olarak sizden Ekmek ve Gül ekibi olarak hangi faaliyetleri sürdürüyorsunuz? Kısaca bilgi alabilir miyim?
Ekmek ve Gül olarak biz yaklaşık 5-6 yıldır toplanan bir ekibiz. 6 Şubat depremiyle birlikte, daha doğrusu 6 Şubat depreminden önce çok sık bir araya gelemiyorduk. 6 Şubat depremi bize şunu gösterdi. Bizim bir arada olmaya ihtiyacımız var. Bizim dayanışmaya ihtiyacımız var. Bizim bir afet durumunda birbirimizi tanımaya ihtiyacımız var. 6 Şubat depreminden sonra biz Kız Kardeşlik Köprüsü'nün bir ayağı olarak Karlıktepe Mahallesi'nde bu dayanışmayı gösterdik ve tekrar daha sık bir araya gelmeye başladık. Bu süreçte yine merkezin Ekmek ve Gül'ün oluşturduğu çocuklara bir öğün sağlıklı ve ücretsiz yemek kampanyası vardı. Bunu da Kartal genelinde, Karlıktepe başta olmak üzere Kartal genelinde kadınlarla buluşturduk ve burada çocuklarımızın beslenme çantasına ne koyarız kaygısı taşımadan onları okula göndermek istiyoruz şeklinde imzalar topladık.
Bu imzalar meclise gitti. Düzenli olarak bir araya geldiğimiz çalışma gruplarımız, okuma gruplarımız mevcut. Bu da önümüze koyduğumuz etkinliklerden biri oldu bizim için. Bu vesileyle de beni de buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu da duyurma imkanı buldum.
Geldiğiniz için o zaman teşekkür ediyorum. Kartallı tüm vatandaşları Afet Bilinci Eğitimi'ne davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.